Evet Murat Kaptan, güzel maçtı. Güçlü rakip. Centilmence oynanan bir maç ama galip siz çıktınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi her şeyin başında dostluk, fair play çerçevesi içinde geçen bir maçtı. Daha doğrusu öyle başladı ve öyle de devam etti. Serdar Kaptan'ın nezaretinde bütün Barış Oto Cam oyuncularını tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bizim arkadaşlar da şahane top oynadı deyim yerindeyse. İşin açıkçası biz fark atacağız diye düşünüyorduk ama
Ters tepki az kala.
Serdarlar buna müsaade etmedi. Dediği gibi az kalmıştı, kendileri atacak. İki tarafı da tebrik ediyorum. Gerçekten hani siz hep yazarsınız ya, Süper Lig havasında geçen bir mücadele oldu. Teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Evet Serdar Kaptan.
Her iki takımı da tebrik ediyorum. Güzel centilmence oldu. İnşallah diğer iki haftalarda da diğer takımlar da bize örnek alır. Galibiyet, mağlubiyet hiç önemli değil. Sonuçta yarın kalkıp işimize gideceğiz. Paylaştığın senindir, sakladığın senin değildir. Rojava'ya sessiz kalma.
İki takıma da başarılar.
Oğlum yine iki kelime söyleyecekmiş, özür dilerim. Buyur Ferhat Bey.
Ömer'le çok çekişmeli geçti. Dünyada gördüğüm en çekişmeli maç bu.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İki takıma da başarılar dilerim.